Şırnak merkezden selamlar, saygılar. Dün bu binamızı dıştan çekmiştik. Bugün de sizi binamızı içten tanıtacağım. Bizi izlemeye devam edin. Özhan Taş Dekorasyon olarak selamlar, saygılar sunarım. Binamızı şöyle içten tanıtalım. Giriş kapımızdan giriyoruz. Solda bir tane büyük on sekiz metrekare oturumunda bir odamız var büyük. Bu şekilde çatılar ahşap. Çıkıyoruz. Sağda tekrardan bir odamız var. Ebeveyn banyolu. Devam ediyoruz. Bu, bu arada bu binamız iki artı bir. Toplamda veranda ile beraber yüz elli metrekare kamelya dahil. Sağ tarafta burada bir W C ve lavabomuz var. Burada geniş, ferah bir salon mutfağımız var. Amerikan mutfağı. Bu şekilde. Dolaplar falan bitti. Buradan verandamıza çıkıyoruz. Geniş bir verandamız var. yirmi beş metrekare civarında. Bu şekilde. Verandamız buradan havuza bakıyor. Bu şekilde. Arkadaşlar manzara on numara gerçekten. Şöyle. Şu karşı tamamen Şırnak merkez.